Arkadaşlar merhabalar. Fizyoterapist masör Ali Çelik ben. Ee, bu videoda sizlere refleksoloji e, masajından bahsedeceğim. Refleksoloji e, bildiğimiz gibi ayak masajı, ayağa yapılan bir masaj e, türüdür. Refleksoloji masajının vücudun aynası olduğunu gösterir. Öyle derler. Vücut aynası derler. E, ayaklar insanların vücudunun temsil eden her noktada vücutta bir bölgeye karşılık gelir. Bunu bilim adamları bu şekilde söylemişler. Bu bölgelere masaj yoluyla uyarılması ve vücudun buna gereken tepki ver, verdiğini inancı ile temelleri belirttiği noktalara kişinin verdiği tepki ile bu <coughs> temsil eden bölgelerdeki problemler saptanmaya çalışılır ve gerekli manipülasyonlarla bu bölgedeki sorun giderilmeye çalışılır. Yani gerekli müdahaleler derken gerekli baskılar ve masajla manipülasyon yapılarak bu ayaktaki ağrıların, vücuttaki ağrıların, işte koldaki, bacaktaki, kafadaki, göğüsteki ağrıların ayaklara yapılan masajla, yani reflektolojiyle yapılan masajla giderilir. Bu genelde böyle reflektolojiyle olay geliyor. Fiziksel, duygusal ve ruhsal bakımdan da bu masajı yaptıran şahsın, kişinin doğal dengesi de yerine gelmiş oluyor tabii ki. Herkese reflektolojiyi tavsiye ederim. Bence masajsız kalmayın. Vücudunuza masaj yaptırın. Masajsız bırakmayın vücudunuzu. Herkese sağlıklı günler dilerim.